Bağlanıyor da bağlan kanka, tamam, yayına bağlandım mı? Ayağının o kadar her yere attım şimdi bir daha sil at sil at sil at. Abi hiç sevmiyorum biliyor musun şunu ya. Videoları yönet. Neyse abone olmayanlar olsun gençler ya, abone bak. Aga bu abone bildirimini nasıl yapacağım ben? Kaç gündür aklımda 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 yapacağım yapacağım diyorum, bir yapamadım ya. Bak çok sinirim bozuldu şu anda ya.
Can abi, Can abi, Can abi be Can abi. Can Kartal abi.
Bozuldu şu anda ya.
Can abi, Can abi, Can abi, Can abi be Can abi. Can Kartal abi. Can Kartal abi. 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 Abi niye vuruyorsun ki? Can Kartal abi.
Aga trollemeyin lan. Eren trollemeyin oğlum ya.
<laughs> Hadi artık la.
Yayın geliyor mu lan? Tamam bakayım. Can abi de Can abi, Can abi, Can abi. Gelme lan Eren, istemiyorum ben seni. Gel lan fakir, sana bir tane araba vereyim. Fakir gel. on sekiz T L'm var lan. Neyse sen beni takip et. Bir şey olursa yanıma gel, tamam mı aslanım? Hadi ikiler. <laughs> Eren gel lan, gel çatıya at. Egemen şuna bir tane araç vereceğim ama donate verme. Bu zaten fakir. Veya bir tane araç artık ne istiyorsa hadi. Çocuğun kalbini kırmayalım şunu. Çocuğun kalbi kırılmasın yeter. Yeter ki çocuğun kalbi kırılmasın. Yoksa...
Şöyle bakayım slash market donate arkadaşlar.
Verdim sana bakiye.
Ee, şu anda, şu anda bir şey yok ama nereye ya herhalde? Bir helikopter gelir.
Siktir.
<laughs> Yok yok. R otuz dört gelir herhalde ya. M dört yüz elli.
Aa yeniden doğma Eren gel bakayım, milleti yeniden doğma yerinden alırız. Gel Eren atla bir daha.
Nereye alırız? Allah.
Ya oğlum canlı yayından gelenler binsin işte, gezek öyle.
Yapız.
Sunucu bir anda açılmıyor zannettim lan amına koyayım.
Oo şak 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 alkışlıyoruz şu anda.
Sen burada doğdun değil mi Eren?
Evet.
Veya sunucu dokuz hadi şunu otuz yapalım ya, çocuklara beylik. Nasıl bizimkilere söyleyeyim. Kanka.
Hı.
Oğlum canlı yayından gelenler bilsin işte, gezek oğlum.
Yapız.
Sunucu bir anda açılmıyor zannettim lan amına koyayım.
Oo şak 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 alkaçlıyor.
K B S yükseltince gitti her şey ya.
Bu ne lan, bana baksana bir. <laughs> Bu ne lan? Benim karakteri görüyor musun? Baksana bir.
Ana bir şey düştü.
O ne lan?
Onu ben alacağım, sus. Aldım. İn lan aracımdan. Pis fakir. İn lan.
Dur.
Pis fakir. İn lan aracımdan. Ama koydum.
Oo, araba da iyiymiş de benim gözler kötü hocam.
Ha öl böyle yavşak. Ananı s- nereye gittin lan? Aha seni gözle. Oğlum nereye gittin lan Eren? Lan. Gel buraya, buraya gel buraya. Buraya gel, buraya buraya.
Dur oğlum dur. Dur kardeşim benim dur. Anan yolunu.
Atlarım seni. Atla. Admin power yok kardeşim.
Kim admin power? Biz admin miymişiz biz?
Oğlum P D rolü yapmak vardı lan.
Oo slash ses.
P D rolü mü yapsak? Egemen gel.
Kanka yapabiliriz. P D, P D boş dedi arkadaş.
P D rolü yapalım. P D bası şimdilik geçelim o zaman. P D rolü yapalım. Ben de emanet şöyle aracı atayım.
Oy, vallahi güzel.
Araç atayım. Sen şimdi bana daha demin ananı sikeyim, arayüz kapanmıyor. Araç arayüzü kapanmıyor.
Aha dur dur dur.
<laughs> Ya bunu yapanın tamamına.
<laughs>
Kanka harbi bunu yapanın amına koyayım ben ya. Rekonet açacağız amına.
O araç mod yönetimi F yedi, F yedi Crosshair, F sekiz normal, F dokuz.
Kanka aracın üstüne sağ tıklayıp envanterinden bir tane silah atsana.
Atamıyorum kanka. Araç envanterine ulaşamıyorum. Ah, bunu atarım. Atamıyorum da.
Oğlum kapan aç, kapanmıyor mu amına koyayım? Bilerek sana da kapanmasını da yaptım da olmadı.
<laughs> F on at.
Yaptım ya gerizekalı. Kanka bizi bir P D atabileceğim ya. Neydi lan? Set faction değil miydi?
Fashion bir. Fatih on bir.
Kanka ama yetkim yok kanka, A birim ya.
A bir. A beş üstü yapabiliyor herhalde onu.
Oğlum kalbim kırıldı lan.
Ay. Colt kırk beş.
Sıkamıyorum lan. Kolla sıkamıyorum. Ben sana sıkacaktım. Abi böyle olmaz.
Koşamıyorum da anim.
Heh.
Anim.
Tamam adam işte adam. Dereceleri. İl Emniyet Müdürü. Üyeyi tanıt indir. Birinci sınıf İl Emniyet Müdürü. İl Emniyet Müdürü devreye mi çıkar lan? Bir dakika dur. Şimdilik komiser olalım. Tamam mı? Ee, sonra görev özellikleri yönet. Buraya baş...
Peki bana?
Sana bir sikim yok. Sana öyle kal. Sonra
Vay şerefsiz.
şaka yaptım lan şaka. Gel seni de alayım hadi, bekle dur. Ananı sikim kulağım çınlıyor. Hangi iple benim arkamdan konuşuyor? Dur bakayım.
Bu ne oğlum?
Oğlum P D araçları yok lan.
Vardır vardır.
Yok kanka amına. Oğlum Felix'e ne?
Sen
Felix'e paketi kaça aldınız kanka siz? Felix'e bunu yarım yamalak bırakmış. Ne yapmış lan Felix'e bu pakete? Yarısı var yarısı yok.
Lan P D'nin şuradan niye giriş var neyse.
Oğlum dati yok lan. Dati bölgesi yok. Alo.
Data bölgesi araçtadır.
Ne alaka oğlum amına? Egemen bir dati bölgesine götür.
Araçta oluyor.
Yok aynen. Kanka dur ben şuraya data ayarlayayım amına. İyiyim. Dur bakayım neredeyim?
Data ayarlama, data ayarlama oğlum, arabadadır. F üçten bir P
Kanka bir dakika, dati zaten bir dakika kanka hemen ayarlıyorum. İzle şimdi. Oğlum ben ay oğlum ben biliyorum kanka, ben eskiden M T A'yı full oyna, oynadığım için kuruculuk falan. Yani ananı sikim network dedik. Kanka sunucu düştü. Hmm, e, ne oldu sunucu? Sen burada doğdun değil mi Eren?
diyoruz şu anda. Evet.
Ben alacağım sus. Aldım. İn lan aracımdan.
O araba da iyiymiş de benim gözler kötü hocam. Dur.
Yönet. Buraya baş.
Peki bana?
Sana bir sikim yok, sana öyle kal. Sana
Vay şerefsiz.
şaka yaptım lan şaka. Gel seni de alayım hadi bekle. Meğer yayın takılıyor kusura bakma. Bu arada Grafin hoş geldin kardeşim. Of ne oldu ya sunucu? Sunucu gitti amına koyayım. Ne oldu lan sunucuya? Cebimde param yok. Param yok.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu bazı senin yetkililer neden böyle amına? Kimse girmiyor. İzle canlı yayın Suriyeli kene. Kanka bu arada DDoS değil bence bu ya. DDoS'la alakası yok kanka bunun. DDoS desem bir anda çökmez kanka. Ping girer. Ping girdikten bir on on beş saniye sonra sunucu çekme ihtimali var da. Yani ses az geliyor. Yükseltelim kanka, hani dediğim gibi DDoS o yani. DDoS direkt pat diye düşürmez. V D S'ten kaynaklı olması lazım. Oğlum nereye yayın açsam amına koyayım? Kanka dedim çünkü. Dedim. Ee, kapatayım ben yayını o zaman. Yarın mı açalım? Yarın açalım mı? Şimdi benim de şimdi kapatayım yayını. Yarın açalım istiyorsan, sorun yok.